Yaşanan deprem felaketlerinden hem etkilenen hem de sahada görev alan Elazığ Belediyesi'nde görevli itfaiye erleri Ramazan ayını buruk geçiriyor. yedi yirmi dört görev başında olan itfaiye erleri hazırladıkları kahvaltıyla sahurlarını mesaide yaptı. Elazığ İtfaiyesi Ramazan ayını buruk bir sevinçle karşıladı. Yangın, deprem, sel ve çığ gibi doğal afetlerin yanı sıra trafik kazalarında da görev alan itfaiye erleri sahur için İtfaiye Daire Müdürlüğü'ndeki istasyonda hazırlık yaptı. İstasyonda yirmi dört saat görev başında bekleyen itfaiyeciler sahur için mutfağa girerek çay demleyip kahvaltılıkları yemek masasına servis etti. Pidelerin getirilmesinin ardından masaya oturan itfaiye erleri dua eşliğinde sahurlarını yaptı. Ekipler sahurun ardından yine mesailerine kaldıkları yerden devam etti. Tehlikeye düşen her canlıya ulaşmaya çalıştıklarını aktaran ekip amiri Atilla Aytekin, yedi yirmi dört görev başında olduklarını dile getirdi.
Bizim tehlikeye düşmüş olan her canlıya bir an önce yetişebilmemiz için görev başındayız. Bu hayvan, insan kim olursa olsun yedi yirmi dört görev başındayız.
Aytekin, yaşanan afetler dolayısıyla buruk bir Ramazan ayı geçirdiklerini ifade etti.
Depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımızdan, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı olanlara acil şifalar. Tabii hüzünlü bir sene. Buruk bir Ramazan ayı. Bir anda yaşadığımız o kadar e, deprem olsun, sel felaketleri olsun. Allah bir daha bu acılarımızı bize göstermesin.